İsteğim yok. Bir de chatte aktif olursan çok teşekkür ederim ki sahibiden çok güzel bir para kazanıyorum. Onun haricinde samimiyiz. Yalan söylemiyorum sana. Gerçekler bunlar kardeşim benim. Başka hiçbir yalan yok. Gayet samimi bir şekilde ortaya atılmış, insanları kandırmadan, kitlenin gözünü boyamadan yapılmış bir yayındır. Devam ediyoruz. Let's go. Amına koyayım.
Arbarüs'ün yeni bölümüne hepiniz
Hepiniz hoş geldiniz.
Lan yeter yeter. Yeter TikTok. Sikerim senin amını götünü ha.
Gelecek. Gelecek, gelecek.
Okulda bu konuda bir problem olmayacaksa seni tanıdığım bir kuaföre götüreyim. Ama bunu bir alışkanlık haline getirip de saçın yapısını bozma. Ayrıca renk konusunda sana zorbalık yapan olursa haberim olsun. Babuş burada.
Oğlum bu arkadaşı en son şeyle birlikte şiplemiyorlar mıydı? Çok konuşma senin ananı sikerim falan bilmem de çocukla şipliyorlardı, şimdi de Şirinmen'le birlikte mi? Şirinmen ne ya?
You got no fucking idea
Şirin'le birlikte mi şipleyeceksiniz bu sefer de bu çocuğu ya?
what it's like to be number one.
Mad Liberator, Def Operator.
Şirinmen. Oğlum ben de bir tane kedi alsam mı lan eve? Ben de bir tane kedi alsam mı ki acaba eve kanka ya? Ya kedi değil de bir tane köpek almak istiyorum. Ben de böyle köpeğe de şimdi bu evde bakamam. Ben de alırsam da büyük bir tane köpek almak istiyorum. Köpek al. İlk insan pezevenk, senin keyfin rahatta pezevenk. Kocaman bahçen var senin yarak. Tabii ki köpek al diyeceksin sen. Ben burada köpeğe nerede bakacağım? İki tane sigara içiyorum, bütün duman altı oluyor da. Şurada bir kangal düşünsene. Odanın içinde <laughs> abi mama koy falan diyecek yani bana. Nasıl bakacağım ben ona? O da duman altı. Kedi al. Kanka kedi de kötü olur. Neyse ben hayvan almayayım ya kanka. Onları da derde sokmayayım ya.
Aga yaz internette sıfır portret yeri. Bir saniye dur. Bekle bakacağım. Bakacağım ona. Ne o? Amına koyayım çok tatlı. Çok tatlı. Oğlum çok sevimli lan harbiden. Oğlum lan ilk insan. Harbiden çok güzel köpek. Bu senin köpek mi lan? Çil 99. <laughs> Ya siktir gitmiş. Orospu çocuğu chatten şey yazıyor bir de. Abi ne yaparız? Çocukların üzerine salar mıyız bunu falan bilmem ne yazıyor. Bu senin köpek değil mi bahçedeki? Çok güzel bakmışsın ama onu gördüm biraderim. Onu gördüm. En son Povun'u görmüştüm. Dur sana moderatörlük vereyim hazır. Unutmamışken amına koyayım. Aklımızda kalsın. Yarısı bu, yarısı Sibirya kurdu benimkisi. Ha seninki şey, karma. Sokaktan gelen çakmış. O şey değil mi seninki karma olarak geçiyor. Bunlar çok tatlı köpekler ama kanka baksana şuna ya. Şuna baksana yani bundan izin alırsın eve girebilir miyim? Acaba ev şu an müsait mi dersin yani. Kanka postacı falan kargo falan gelmez evine yani. Devam ediyorum. Elden Ring Boss. Bu kardeşimiz her yerde paylaşıyorlar. Balık yerine evet sahibine saldırıyor artık. Bunu anladık da yani. Tamam. Esas yem balık değil, esas yem sensin. Anladık da bunu her yerde görmek zorunda mıyım ya?
Modric va, señoras y señores, va Modric, va, habilita a Vinicius, va Vinicius, vino para Benzema.
Aw, can I see your baby? Oh, she's so cute. Aw.
I am hungry.
I'ma feed you to the wolves when you get nasty back at me. But baby, don't just.
Dayı kafan yarılacak. Alo. Alo.
<laughs> واحدة ثانية.
Oğlum nasıl ya? Of. Okey. Bayağı iyi.
Bundan yaklaşık 6 yıl önce başımdan geçen olayı anlatmak istiyorum.
Hazreti Yusuf. Kim bu? Nasıl unuttum? Efe Aydal. Şu kim? Şu kim? Şu kim? Şu kim? CHP Belediyesi. Oğlum bu nasıl bir ortamdır ya kanka?
O zamanlar
Ya da bu gece gel ya da bu gece gel ya da bu gece gel ya da bu gece gel.
The back, so I'm always on low. And I got eyes on the back of my head, I got eyes everywhere, so I know where you.
Allah belamı versin, öldüreceğim birinizi. Vallahi öldüreceğim ya. Vallahi öldüreceğim. Kafanızı asacağım bu dükkana ya. Polis bey çekilir misiniz? Ya bir çekilin şuradan, şu orospu çocuğuyla işim. Ya birader siktir git. Bir tane hit yedin, ne yarrağıma bayılıyorsun ya.
Bu eleman var ya. Bu eleman benim de oyunumu piç etmişti. Bu elemanı hatırlıyorum. O patlayan elemanı ben de hatırlıyorum. Benim oyunumu çok büyük piç etmişti. 6 tane monitör kurmuşum. Bütün oyunumun ağzına sıçmıştı. Hatırlıyorum. Hatırladım.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic.
Like, he could just be an arsehole and camp at the
Amına koyayım, bizi de Barbie'ye götürdüler. Biz Oppenheimer'ı da izleyemedik. Biz Barbie'ye niye gittik, bilet aldılar bizi hatırlamıyorum ya ben.
generator, but he won't do that.
Solo dime dónde estás, te quiero Te voy a arrastrar, déjate llevar.
Arkadaşlar, siz bir çift kağıt parçasıyla değerlenip kendinizi ölçülebilecek seviyede bir insan değilsiniz. Anladım. Tamam mı? Birkaç kağıt parçasının ne önemi var? Olmadı mı? Tekrar bir daha denersin. KFC kurulalı 50 yaşında kurdu adam KFC'yi. Ya şimdi tavukları ne güzel ya. Böyle bir şey yok oğlum. Canım çok sık çekiyor ha KFC. Bu kadar.
Siz sağda duruyorsunuz. İsminiz neydi? Mustafa Kemal.
Yallaha mı? Evet. Hayır.
Ali Kemal. Sen de yerinde zıplayıp.
Mustafa Kemal. Mustafa. Çok unutulacak bir isim değil.
Sadece benim önüme çıkıyor olamaz bunların hiçbiri. Kanka Instagram'da 15 yaşında bir tane eleman var. Tamam mı? Bir vücut geliştirmiş. Orospu evladıyım. Omuzları iki tane ikiz kulelere benziyor. Dağ gibi omuzları var. Ve çocuk 15-14 yaşında olduğunu falan iddia ediyor. Kanka bunların hiçbiri normal değil. Ben o yaşlardayken arabanın altına kaçan topu almaya çalışıyordum. Elemanlar o zamanlarda benim yanımda dursa böyle 25 yaşında falan andıracaklar. Bu elemanların hepsi nasıl 14-15 yaşında oluyor hala da anlamıyorum. Çok garip, gerçekten çok garip.
Bütün dolu kelimeler hepinize denk. Cyber baba getirdi bak piyasaya renk. Çantam dolu crack nigga, headshot yerine frag. Duygularım fake.
Abi Kutay Yanık bambaşka bir seviye. Kutay Yanık gelmiş geçmiş en iyi vücut geliştirici insandır. Abi Tuna Tavus'tur. Vay efendime söyleyeyim başka insanlardır. Abi Kutay Yanık the best. Daha da üstü yok.
Dile pelesenk.
Söylenilene göre Ronnie Coleman'ı yetiştiren kişi Kutay Yanık'tır. Benim bildiğim en azından. Benim bildiğim o. Benim bildiğim o.
This is Elon Musk.
Şu kadar uzun yazılar yazmayın, okuyamıyorum ya.
Evvelinden beri bir yanımız noksandır. Neyle dersin?
Ведь талант не спрятать и не потерять. На
Hiçbir şey göremiyorum.
Ya sen benim zaten muhatabım değilsin. Seviyemde değilsin. Kıratımda değilsin. Kalitemde değilsin.
Bro, English or Spanish? English. Whoever moves first is gay.
Tamamdır, ödülleri geçiyorum. Video like attım. Geçme. Anlamadım. Bir kere daha söyler misin? Geç.